Anlayamıyorum. Bakınız, ben siyasette AK Parti üyesi de değilim, temsilcisi de değilim. Türk milliyetçisi, ülkücü bir avukat. En nihayetinde devletin menfaati, milletin menfaati noktasında okurum olayları. Gün gelir AK Parti'yi eleştiririm, gün gelir CHP'yi eleştiririm, İYİ Parti'yi eleştiririm. Ama İYİ Parti'nin ve Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinin içine düştükleri bu savrulmayı bir türlü aklım ermiyor. Ya çıkın milletin karşısına, deyin ki ben daha iyi ekonomiyi yönetebilirim. Dış politikada daha iyi politikalarım var. Daha içinizde olacağım. Bana oy verin. Ben geldiğimde de aynı şekilde milli şeye devam edeceğim, terörle mücadeleye. FETÖ'ye göz açtırmayacağım. PKK'ya göz açtırmayacağım. Ya bunları söyleyin, çıkın milletin karşısına. HDP'ye oy vermiş seçmenden oy almak için HDP ile kurumsal bir ilişki kurmanıza gerek yok. Çıkın HDP'ye oy vermiş 5 milyon 6 milyon vatandaşımıza projelerinizi anlatın. Onlar illaki Cumhur İttifakı, Millet İttifakı uygun gördüğü ittifaktan birine oy verecekler. Bunun için gidip Kandil'in kapısında oy dilenciliği yapmaya, HDP ile kurumsal işbirliği yapmaya muhtaç değilsiniz. Niye bunu anlamazlar?